Geç, geç, gel. Benim kızımmış.
Sus Asiye, sus.
Gördün mü? Benim kızımmış dedim ben dedim. Benim kızımmış. Ah ben onun kokusunu almışım. Ah ben onun yüzüne dokunmuşum. Naile, Naile gördün mü? Bak benim kızım, benim kızım.
Asiye sus, Allah aşkına kendine gel Asiye. O senin kızın değil, unutacaksın.
Nasıl unuturum? Nasıl unuturum? Ben bunca zaman beklemişim. Ben onun yolunu gözlemişim. Bir iz, bir haber beklemişim. Ben nasıl unuturum?
Asiye unutacaksın. Eğer Celal öğrenirse ne seni sağ kor, ne beni, ne Ömer'i, ne de Sultan'ı. Anladın mı? Hepimiz mahvoluruz. Unutacaksın.
Nasıl unuturum ben? Nasıl unuturum? Nasıl unuturum? Nasıl unuturum? Ah, Naile, Naile ört beni. Ört beni. Ört beni. Ört beni.
O artık senin kızın değil.
Benim içim yanıyor. İçim yanıyor. Ben bu sırla nasıl yaşarım?
Biz sırlarımızı kara ağaca demedik mi? Daha da sırmırı yok. Unutacaksın. Benim güzel Asiye.
Ateş, yangın. Bunları sen biriktirdin. Geçmişinden bugüne hepsini biriktirdin. Kaderin hakikatinden kaçamazsın.
Ağam. Ağam.
Ne var İlyas?
Ağam bir şey diyecektim. Evimize aldığımız o yaban kız Osman Ağa'nın kızıymış. Baraj için gelmiş.
Allah Allah. Öyle miymiş? Bak sen şu işe. Ulan kız evimize girdi. Siz yeni mi öğrendiniz?
Vallahi nereden bilecektik ağam? Ömer alıp getirince...
Her şeyi Ömer'e atın. Her şeyi Ömer'e atın.
Ağam bir şey daha diyecektim. Bu Salim'in deve kalktı ağam. Bilmek istersin diye düşündüm.
İlyas! Sen baksana benim yüzüme. Benim deve düşünecek halim var mı?
Ağam. Lakin deveyi kaldıran sultandır. Osman Ağa'nın kızı. Köyde herkes onu konuşuyor. Deveye ne dedi, ne etti, ne söyledi. Akıl sır ermez ama vallahi kalkmaz denen deve kalktı ağam.
Kirvem şükür seni bulduk ya. Köyde bir söylentidir dolanıyor. Doğru mu duyduklarımız?
Rüyalarında gördüğün kız çıktı geldi. Osman Ağa'nın kızı çıktı öyle mi?
Öyleymiş. Baraj yapmaya gelmiş buraya. Babasının yarım bıraktığı işi tamamlamaya gelmiş.
Vay baba vay. Hem Osman Ağa'nın kızı hem baraj yapacak he. Ya kirvem yer yerinden oynar.
Kirve ne olacak böyle? Ne yapacaksın?
Bilmiyorum Kirve. Bilmiyorum. Bu işin sonu nereye varır hiç bilmiyorum.
Yeah!